Dün majör Avrupa ve Amerika endekslerinde Delta varyantının önümüzdeki günlerde daha da artış göstermesi ve ekonomik toparlanmaya sekte vurması endişesiyle satış kuvvetlendi. Olumlu gelen bilançolar Amerika endekslerinin gerilemesine engel olamazken, pazartesi günü açıklanan Tesla bilançosu dışında seans öncesi açıklanan üç M, U P S ve G E bilançoları endekslerdeki kayıpları geri çeviremedi. Seans sonrası bilanço açıklayacak olan Apple, Google ve Microsoft'taki kayıplar Nasdaq yüz endeksinin kayıplarını derinleştirdi. Çin'in eğitim ve teknolojide uyguladığı regülasyonlar ve Amerika ile arasında yaşanabilecek ticari gerginlikler, Amerika'da işlem gören Çinli şirketlerin hisselerinde karışık hareketler yaşanmasına yol açmaya devam ediyor. Dün başlayan ve bugün açıklanacak Fed faiz toplantısı haftanın en önemli gelişmesi olurken faiz kararında sürpriz beklenmiyor. Enflasyon istihdam ekseninde tahvil geri alımlarında azaltım konusuyla ilgili verilecek mesaj yakından takip edilecek. Amerika tarafında ekonomik veri olarak dayanıklı mal siparişleri yüzde iki nokta iki beklenirken yüzde sıfır nokta sekiz olarak artış gösterdi. S and P C S H P I Composite yüzde on altı nokta otuz üç beklenirken yüzde on altı nokta doksan dokuz olarak gerçekleşti. Tüketici güveni yüz yirmi dokuz nokta bir ile hem bir önceki dönemin hem de beklentinin üzerine çıktı. S and P beş yüz endeksinde altyapı ve gayrimenkul sektörü öncülüğünde yüzde bir nokta altmış bire yakın primlenme görülürken, telekom ve teknoloji sektörleri sırasıyla yüzde bir nokta yetmiş beş ve yüzde bir nokta yetmiş sekizlik gerilemeyle en çok değer kaybeden sektörler oldu. S and P beş yüz endeksinde işlem hacimleri otuz günlük ortalamanın yüzde on bir üzerinde gerçekleşti. Endekslerdeki kayıp sonrasında volatilite endeksi yüzde on nokta bir artışla on dokuz nokta otuz altıya ulaştı. Avrupa tarafında Çin'in teknoloji şirketlerine yönelik adımları, zayıf bilançolar ve Delta varyantının Avrupa'yı etki altına alması endişesi satışları getirdi. Yatırımcı iyimserliğinde değişimin göstergesi olan işlem hacimleri son otuz günlük ortalamanın yaklaşık yüzde altı altında gerçekleşti. DAX endeksi yüzde sıfır nokta altmış dört yakın kayıpla negatif alanda kapanırken, takdirsel tüketim yüzde bir nokta seksen iki gerileyerek endeksi en çok aşağı çeken sektörlerden olurken, altyapı sektörü ise yüzde sıfır nokta on bir ile en az kaybettiren sektör oldu. Endekste yer alan yedi hisse değer kazanırken yirmi iki hisse de değer kaybetti. Bugün önemli ve yoğun bir veri takvimi yer alırken, M B A mortgage başvuruları, perakende envanterler, toptan envanterler, F E D toplantısı ve faiz kararı açıklanıyor olacak. Bugün sonuçlanacak F E D toplantısı öncesinde Haziran toplantısı dönemine göre artan Covid on dokuz vaka sayılarının Fed'in biraz daha güvercin kalacağı beklentisi oluşturması dolar endeksinde gevşemeye neden oldu. Öğle saatlerinde doksan iki seksen direncini test eden endeks, Amerika açılışından sonra doksan iki otuz seviyelerine çekildi. Sabah saatlerinde zayıf bir görünüm sergileyen Euro dolar paritesi günün geri kalanında yukarı yönlü bir seyir izleyerek bir on sekiz kırk bire kadar yükseldi. iki yüz günlük hareketli ortalamasından destek alan sterlin dolar paritesi de benzer bir seyir izleyerek bir otuz sekiz doksan dörde kadar tırmandı. bir otuz dokuz direncine oldukça yaklaşan parite için bir sonraki önemli direnç noktası bir otuz dokuz yirmi beş.
bin sekiz yüz dolar desteğinin üstünde tutunmakta zorlanan altın, bin yedi yüz doksan sekiz dolar seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalamanın etrafındaki seyrini koruyor. Gün içinde en yüksek bin sekiz yüz beş nokta otuz dolar seviyesini kaydeden değerli metal, günü yüzde sıfır nokta on beş primle bin sekiz yüz dolar seviyesinde sonlandırdı. Günün büyük bölümünde yirmi beş nokta on ila yirmi beş nokta yirmi dolar bandında yatay seyreden gümüş, Amerika açılışından sonra gelen satışlarla yirmi beş dolar desteğini kırdı. yirmi dört nokta elli dolara kadar gerileyen gümüş, günü yüzde bir nokta seksen beş kayıpla yirmi dört nokta yetmiş iki dolar seviyesinde tamamladı. Covid on dokuz vakalarındaki artışın talepte düşüşe neden olacağı beklentisi petrole satış getirdi. Eylül vadeli W T I petrol gün içinde en düşük yetmiş bir nokta sıfır sekiz dolar seviyesini kaydettikten sonra seansı yüzde sıfır nokta otuz beş kayıpla yetmiş bir nokta altmış beş dolar civarında tamamladı. Benzer bir seyir izleyen aynı vadeli Brent petrol ise günü yetmiş dört nokta kırk beş bölgesinde yatay eksi sonlandırdı. Pazartesi günkü primlerin bir kısmını geri veren endüstriyel metallerin tamamı dünü kayıpla sonlandırdı. Elemi bakır yüzde sıfır nokta beş kayıpla dokuz bin yedi yüz elli sekiz dolar, alüminyum yüzde bir nokta on beş kayıpla iki bin dört yüz doksan dolar seviyesinden kapandı. Pazartesi günü yaşanan kayıpların aksine dün hem Avrupa hem de Amerikan on yıllık tahvillerinde toparlanma görüldü. Amerikan on yıllık tahvil getirisi beş nokta dört baz puan daralarak yüzde bir nokta yirmi üç seviyesine ulaştı. Avrupa tarafında ise on yıllık tahvil getirileri İngiltere'de bir nokta dört baz puan gerileyerek yüzde sıfır nokta elli beş, Fransa'da bir nokta üç baz puan gerileyerek yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, Almanya'da ise iki nokta dört baz puan gerileyerek eksi yüzde sıfır nokta kırk dört seviyesinde işlem gördü. Türkiye Hazine Euro tahvilleri hafif primle işlem görürken beş ve on yıl vadeli kıymetlerde getiri sırasıyla yüzde beş nokta sıfır iki ve yüzde altı nokta on iki seviyesinde yer aldı. beş yıllık Türkiye C D S'i yaklaşık beş baz puan genişleyerek üç yüz seksen dokuz seviyesinden işlem gördü. Şirket kıymetlerinin de primli işlem gördüğü dikkat çekti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.